Sen günaydın, sen bir güzelleştin. Günaydın. Gel bak bakalım bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Aferin. Aferin sana. Aferin sana.
Sevgili dostlar, İlle de Scottish olsun diyorsanız işte size harika bir Scottish. Eski sahibi hasta diye terk etmiş. Ancak Lale Hanım tarafından sahip çıkılıp kliniğe aldırılmasıyla bu canın hayatı bir anda değişmiş. Yavrumuz ameliyatını olmuş, eski sağlığına kavuşmuş. Hatta birkaç güne kadar birkaç güne kadar da klinikten çıkışı gerçekleşecek. Bundan dolayıyla bu güzelliğe e, sahip çıkacak, ona yüreğini açacak, onunla beraber mutlu bir hayat yaşayacak sıcak yuvasını arıyoruz. Yavrumuz iki yaşında. Muhteşem bir huya sahip. İletişim adresi, Instagram hesabını veriyorum. Et lale diş. Kodluyorum. Lüleburgaz, Ankara, Lüleburgaz, Edirne, Diyarbakır, İzmir ve Samsun. Bu cana sahip çıkmak isteyen ee, dostlarımız olursa lütfen bu adrese yorum bırakabilirler. Sevgili dostlar, bu videomu beğenip kanalıma abone olursanız e, minnettar olurum. Aynı zamanda bu videomu da paylaşım desteğiyle bu cana belki sıcak bir yuvaya kavuşturmamız da mümkündür. Hepinize keyifli bir gün diliyorum. İyi günler.